Süt turtası için ben tereyağını önceden erittim. Sıcak olmamasına özen gösterirseniz daha iyi olur. Böylece baklava yufkamız böyle dağılmaz kullanırken. Böyle oda sıcaklığında bir tereyağım var. Onu şöyle bir kabın içine alıyorum. Şöyle kenara alacağım. Bir tane de ben tercihen kare kullanıyorum ama kare yoksa dikdörtgen de kullanabilirsiniz. Bir fırın kabım var. Onu da şöyle yanıma aldım. Şu tarafa koyayım. Şimdi burada yufkalarım kurumasın diye açmadım. Şöyle açıp teker teker yufkalarımdan alıp tereyağını hafifçe batırıp tepsime dizmeye başlayacağım. Şimdi önce şu yağdan biraz fırın tepsimin içine şöyle sürüyorum. İstiyorsanız yağlı kağıtta koyabilirsiniz. Kenarlarına da gelecek şekilde şöyle güzelce yağlıyorum. Şimdi bunu şöyle hafifçe batırıyorum. Elimle şöyle yağlayacağım. Sonra bunu şöyle iteleyip kenara doğru yağlı bir şekilde sıkıştırıyorum. Hafif dağılabilir, hiç problem değil. Zaten şekli akordeon, o yüzden sıkıntı yaratmayacak. Yine böyle elimle güzelce yufkamı yağlıyorum. Bunu da yine böyle sıkıştıra sıkıştıra fırın kabıma diziyorum. Yaklaşık bir 20-22 yaprak kadar alıyor. O yüzden sabırla yerleştirmeye devam ediyorum. Evet, şimdi yufkalarımı dizdim. Kalan yağımı da şöyle sıyırayım. Bunu da içindeki yağ katmanlarını şöyle aralara iyice sürüyorum. Ve bunu önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına yaklaşık bir 15-20 dakika kontrol ederek böyle altın sarısı güzel bir baklava rengi alana kadar pişiriyorum. O sırada da içini hazırlayacağım. Şimdi içini yapmaya başlayacağım. İçi dediğim aslında böyle üzerine bir sos gibi dökeceğiz. O ikinci aşamada tekrardan pişecek. Ön hazırlığını yapıyorum ki fırından çıkarır çıkarmaz hemen böyle atıp pişirebileyim. 3 tane yumurtam var. Yumurtaları kabımın içine kırıyorum.
Çok lezzetli bir tarif oluyor bu. Çocuklar da büyükler de bayılıyor. Çok da kolay, görsel olarak da çok şık ve böyle çok vakit alan bir tarifmiş gibi durduğu için güzel böyle misafir sofralarına kullanabileceğiniz bir tarif aslında. Şöyle kırdım. İçine toz şekerim var. Onu ekliyorum. Şöyle. Bunu böyle hafif köpürüp rengi açılana kadar böyle çırpacağım. Sonra devamını göstereceğim. Biraz bilek gücü. Bizi okuldayken yumurta beyazını bile elle çırptırırlardı. O yüzden <laughs> bilekler kuvvetlendi bu çırpma işlemiyle beraber. Eğer kolunuz yorulursa ters tarafa da çevirebilirsiniz. Şöyle de çevirebilirsiniz. Amaç güzelce karışması, biraz köpürmesi. Şimdi gayet güzel karıştı. Böyle hafif kıvamlı bir yumurta şeker karışımı oldu. İçine pudra şekeri ekleyeceğim. Şu kenarda onu sonra tekrar kullanacağım. Üzerini süslemek için yine pudra şekeri. Birazcık da tuz ekliyorum. Ben genelde tatlıların içine tuz mutlaka ekliyorum. O tatlının tadını biraz daha çıkartmış oluyor. Böyle daha güzel bir lezzet, daha güzel bir aroma veriyor. O yüzden mutlaka tatlılarınıza bir tutam da olsa tuz ekleyin. Şimdi pudra şekerini de çırparak karıştırıyorum. Bir de vanilin ekleyeceğim. Sanıyorum bu vanilin bu arada. Evet. Bir de sütüm var. Sütü eklemeden önce vanilini şöyle güzelce karıştıracağım ki içinde topak topak kalmasın. Vanilyanız yoksa vanilya özütü de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu da hazırladım. Şimdi sütümü ekliyorum. Şöyle. Ve süt turtamın, işte süt turtasının süt turtası ismini aldığı bas sütlü kısmını da bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Şimdi ben bunu kenara alacağım. Süt turtam pişene kadar arada ona da bakıyorum. Kızarmaya başladı. O böyle bir 5-10 dakikaya hazır olacak. Sonra süt turtasının nasıl devam ettiğimizi göstereceğim. Bu arada şöyle kafamı çevirip bir süt turtama bakıyorum. O da olmuş. Onu da bir fırından çıkartalım bu sırada. Şimdi süt turtam çok güzel kızardı. Bibere geçmeden önce şunun altını kısayım yanmasın. Bunun üstüne bu süt turtamı dökeceğim. Bir kepçe yardımıyla yapmak istiyorum bunu. İstiyorsanız bocalayabilirsiniz tabii ama bu şekilde daha güzel ve daha eşit dağılmış oluyor. Böylece daha düzgün bir turta elde etmiş oluyorsunuz. Şöyle yavaşça Bu karışımı süt turtamın aralarına gelecek şekilde döküyorum. Şimdiden vanilya koktu bu arada. Kenarlara da şöyle gelecek şekilde biraz döküyorum. Şimdi bademlerimi bu aşamada eklemeyeceğim. Eğer şu an koyarsam bir 10-15 dakika daha pişireceğim için çok yanacaklar. O yüzden son 5 dakikasında ya da 4-5 dakikasında şöyle üzerine biraz serpeceğim. Pişmeye devam edecek. Ben şimdi süt turtasını bir 15 dakikada aynı derecedeki fırına atıyorum. Son olarak süt turtam olmaya yakın. Üstüne de şöyle bir bademlerini serpmek istiyorum. Onu da birazdan çıkartıp servis edeceğim. Tekrardan fırına atıyorum. Bademlerim kızarınca süt turtam da hazır olmuş olacak. Süt turtam da pişti.